Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni videolara haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgili arkadaşlar, bu videomda yanlış algıdan bahsedeceğim. Algıda yanılmadan bahsedeceğim. Mesela en basit şöyle bir örnek vereyim. Bilgisayardaki masa üstlerini temizliyorum. Yani fazla dosyaları başka bir yere kaldırıyorum ya da siliyorum. Şimdi ben bir büyüğüme, anneme bunu dediğimde dedim ki masa üstünü temizledim dedim. O da diyor ki parlamış diyor. O kadar çok güldüm ki ya o masa üstü değil, senin bildiğin masa yemek masası değil. Hani bilgisayar masası var ya, dosyaları kaldırdım diyorum. Hani nereye kaldırdım diyor. Şimdi onlar dosyaları kaldırmayı eski ofislerdeki gibi, devlet dairelerindeki gibi ya da okullardaki gibi bir raftan bir rafa kaldırmak olarak algılıyorlar sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi bakıyorum, onların öyle düşünmesi de normal. Çünkü onlar yeni sistemi çok takip eden insanlar değiller. Tabii ki de yani hani dosyayı kaldırdım deyince bilgisayardaki sistemi bilmediği için bilgisayar operatörü değil, bilgisayar programcısı değil, bilgisayar mühendisi değil ya da bilgisayara dair hiçbir şey yazmayan insan İlla ki dosyayı kaldırmayı fiziksel anlamda bir şeye yere kaldırmak olarak algılıyorlar. Bu da çok komik bir anıydı. Çok güldüm. Ya dedim bilgisayarda sistem dedim. Dosyaları dedim bir yere koyarsın dedim. Sonra dedim silersin dedim. Geri dönüşüm kutusuna atarsın dedim. Tekrar incelersin dedim. Eğer işine yaramıyorsa hepsini tümden silersin. Bilgisayarın hafızasından çıkarırsın dedim. Bilgisayarı bir yere kaldırmak demek, rafa kaldırmak demek dedim. Yani başka bir klasörün içerisine atmak demek. Senin bildiğin klasör, senin elindeki klasör değil. Yani bu bilgisayarın sanal klasörü, görünmeyen klasörü, hayali klasör dedim. Ha öyle miymiş dedim. Şimdi sevgili arkadaşlar, işte bunlar algıda yanılma oluyor. Yani algıda yanılma oluyor. Tabii ki büyükler bunları bilmeyebilirler. Bizler yeni nesil olarak büyüklere bunu anlatmak gerekiyor. Mesela benim rahmetli büyük babama cep telefonu almıştık. Ben anlatıyordum cep telefonunu, anlamıyordu. Diğer kuzenim anlatıyordu. <laughs> Öbürü anlatıyordu. Mesajlar şuradan, aramalar şuradan. Adam bir türlü anlamıyordu. Ya işi anlamamazlığa vuruyordu ya da anlamak istemiyordu ya da işine gelmiyordu. Şimdi belli bir yaşa gelince insanlar bir şeyleri öğrenmezler de ama bazen de farkında olmadan öğrenirler. Sistemi, teknolojiyi çok takip ederler. Şimdi bazı videolarımda diyorlar ki bana bazı arkadaşlar, elektronikçi arkadaşlar, siz çok şey biliyorsunuz diyor. Ben diyorum ki hayır, ben çok şey bilmiyorum. Ben sadece gözlemime dayanarak ve insanlara o konuyla ilgili sorular sorarak ya da Google'a sorarak araştırıyorum, öğreniyorum diyorum. Yani çok şey biliyor olmak demek, dünyanın hepsini biliyor olmak demektir. Böyle bir şey de yoktur. Yani bir doktoru baz alın. Şimdi doktorda tıpta nedir? Alanlar vardır. Kulak, burun, boğazcı vardır. Göz doktoru vardır. Dermatoloji deri hastalıkları vardır.
İşte eğitim sektörünü ele alalım sevgili arkadaşlar. Türkçe öğretmeni vardır, İngilizce öğretmeni vardır, matematik öğretmeni vardır, beden eğitimi öğretmeni vardır, müzik öğretmeni vardır, coğrafya öğretmeni vardır. Şimdi bir öğretmenin bütün dersleri girmesi mümkün değildir. Ha girer ama nasıl girer biliyor musunuz? Kitaplara çalışır. En azından çocukların karşısına hani boş çıkmayayım ister. Evde çalışır, çalışıp konusunu anlatır. Neticede bir öğretmenin öğrencinin karşısına çıkması demek bir şarkıcının sahneye çıkması gibi bir şeydir. Yani sen şimdi boş beleş ne anlatacaksın? Bir şeyleri biliyor olman gerekir ki tahtada bir şeyler anlatacaksın. O yüzden sevgili arkadaşlar ancak herkes kendi alanıyla ilgili şeyleri bilir ama diğer alanları da tabii ki araştırır. Neticede diğer alanlar birbirlerine paralel şeylerdir. Mesela tıpta bir pratisyen hekimlik vardır. Yani bütün hastalıklar hakkında bilgi verir. Mesela şöyle söyleyeyim. Bir zamanda bir doktorun evine gitmiştik. Hastaneden birisi gelmişti. Ansiklopediden açıp bakmışlardı. Ben çocuk aklımda şunu düşünmüştüm. Aa dedim, bunlar dedim doktor olacak, bir şey bildikleri yok. Ansiklopediye bakıyorlar. Ya da eczacıların sözlükleri vardır. Demek ki her şeyi herkes ezberleyemez. Ya da aklında tutamaz. Ya da onların da bilmediği noktalar oluyor. Bundan bu sonuç çıkıyor. Ya da mesela İngilizce öğretmenliği diyorsunuz değil mi? Yani bir İngilizce öğretmeni ya da Almanca öğretmeni, Fransızca öğretmeni, Japonca öğretmeni ne baz alalım. Bunlar her sözü bilebilir mi? Ya da her Türkçe anlamı bilebilir mi? Daha doğrusu Türkçedeki karşılığını bilebilir mi? Kesinlikle bilemez. Yani ancak kelimenin gelişinden, cümlenin gelişinden uydurur bir şekilde ve buna bir yafta yapıştırır. Bu da bu demekmiş der. Sonra sözlüğe bakar. Ha bu da bu demekmiş demek der. Öyle bir akıl yürütür. Akıl yürütmek diye, fikir yürütmek diye bir şey vardır sevgili arkadaşlar. Şimdi gelişen teknolojik çağda yaşı ileri olan annelerimizin, babalarımızın, büyük babalarımızın, büyük annelerimizin buna ayak uydurma işi gayet normal bir durum. Uydurmadıkları gibi çok komik yorumlar yapıyorlar. Buna da ben algıda yanılma diyorum. Mesela bilirsiniz Teletext vardı. Eskiden mesajlaşma sistemi yokken, Messenger yokken, WhatsApp yokken sevgili arkadaşlar Teletext sistemi vardı. O zaman kanalların teletext sistemine giriyordunuz. Oraya gelen mesajları okuyordunuz. Allah'ım ben o mesajları okumaya bir bayılırdım ki. Mesela Burak Kut hayranıydım. Burak Kut'u çok severdim. Burak'la ilgili kimler yorum yapmış? Hemen bakardım. İşte Burak seni çok seviyorum. İşte senin bebek suratına hastayım. Sen bebektosun, sen bir tanesin. Öyle bir Burak Kut hayranıydım ki çok biterdim Burak Kut'a ve hatta Burak Kut televizyona çıktığında Burak diye televizyona sarılırdım. Sülalede Burak'ın hayranı olduğunu bilmeyen yoktu. Diyorlardı ki beni arıyorlardı. Burak Kut bu akşam şurada ekrana çıkacak, şurada çıkacak. Ya Burak'ı o kadar çok severdim ki o bebek yüzünü. Bayılırdım Burak'a, öyle söyleyeyim. Televizyona çıktığı zaman televizyona parçalayasım gelirdi bu ergenlik dönemlerinde.
Ve sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, bütün Burak'ları çok severim hayatımda. Onu da söyleyeyim. Burak ismini çok severim. Buraklar hep uğurlu gelmiştir bana. Onların haricinde sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, tabii ki burada bir algı yanılması oluyor. Asıl konuma geri döneyim. Biliyorsunuz laf lafı açıyor. Sonra konular kayıyor. Sizlerle konuşurken başka bir konu aklıma gelebiliyor her şeyde olduğu gibi. Şimdi mesela özellikle en son zamanda teknoloji çağında masaüstü temizlemek <laughs> deyince annemin öyle bir yorum yapması ya da diyorum ki mesela ben kayıt yaparken sessiz ol diyorum. O da diyor ki ben şımaracağım <laughs> şimdi diyor. Çocuk gibi şımaracağım diyor olması benim gerçekten çok komiğime gidiyor. Yani niye böyle söylüyor gibisinden. Bu işin esprisi tabii ki. Bak diyorum aynı koronavirüs vakasında seni dışarı çıkartmadıkları gibi ağzına bant yapıştırayım hiçbir şey söyleme diyorum çekim yaparken diyorum. Tabii ki bu işin esprisi sevgili arkadaşlar. Bunların hepsi de algıda yanılma olabiliyor. Yanılgı çıktığı için de algıda ki yanılgılara bakabiliyoruz. Bunlarla güleceğiz ama dalga geçmeyeceğiz. Dalga geçmiyorum kesinlikle, yanlış anlaşılmasın. Yaşı büyük olan, ileri olan insanlara anlatıyorum. Bak diyorum anneanne şunu şöyle yap, bundan dolayı böyle olur. Babaanne şunu şöyle yap, bundan dolayı böyle olur. Anne şunu şöyle yap, bundan anne diyorum bak masa üstünü temizlemek demek dosyaları bir yere kaldırmak demektir. Gel sana bunu öğreteyim diyorum. Yani masa üstünü bir yerden bir yere kaldırırsın. Bu masa üstünün klasörleri bir arada tutmak demektir sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Bunu rahatlıkla yapmak gerekiyor diyorum. Çünkü dosyaları daha rahat bulabilmek için. Mesela ben arkadaşımın arkadaşım da belgeselciydi. Şunu öğrendim. Demişti ki bilgisayarda düzenli olması için müzikleri ayrı bir kutuya atıyorum. Videolara ayrı bir kutuya atıyorum. Filmlere ayrı bir kutuya atıyorum. Romanları, kitapları ayrı bir kutuya atıyorum. Dersleri ayrı bir kutuya atıyorum ve öyle çalışıyorum demişti. Bakın size yemin ediyorum adam öyle söyledi. Bana bu fikri çaktırmadan öğretti. Ben aynısını yapmaya başladım. Müzikleri farklı yere attım. İşte belgeseli ayrı yere attım. Filmleri ayrı yere attım. Yani hangi dosyaya hangi şekilde ulaşılırı çok daha kolay bulmaya çalıştım sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Evet, algıda yanılmalar olabilir ama tatlı yanılmalar olsun. Hepinizi öpüyorum sevgili abonelerim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için farklı videolarla ekrana gelmeye devam edeceğim. Hepinizi seviyorum, öpüyorum, hoşça kalınız. Evet, biraz daha dakikam dolması gerekiyor. O yüzden biraz erken veda ettim sizlere ama o yüzden diğer videolarıma da iyi şekilde takip edin ve paylaşın sayfanızda.